Yağmur çok şiddetli yağıyor. Gök gürültüleri her yanı aydınlatıyor. Domdom yağmurluğunu giyinmiş, şemsiyesini almış dolaşıyor. Aa! Oh, şimşek çarptı. Aa! Minikler korku filmi seyrediyor. Domdom da geldi. Minik onu görünce çok korktu. Domdom, bu ne hal? Oldukça kızgın. Ah, minikler şaşkın. Ah, yine çarpıldı. <laughs> Eyvah, iyice sinirlendi. Gelin bakalım, şimdi sizi yakalayacağım. Ah, o da ne? Ah, bu bir kurbağa. Kimsenin haberi yokken içeri giriverdi. Ah, acıkmış sanırım. Domdom hala minikleri yakalamaya çalışıyor. Ah, bilyeleri attı. Dikkat et Domdom. Olamaz. Oh. Zavallıcık ne hale geldi? Neler olmuş burada? Siz mi yediniz her şeyi he? Her şey darmadağın. Tüm yiyecekler bitmiş. Doğru söyleyin, siz mi yaptınız? Hayır, hayır, biz yapmadık. Hayır. Aa! Domdom tekrar çarpılmaktan çok korkuyor. Açın kapıyı! Açın! Domdom bak buzdolabı ne halde? Siz mi yaptınız? Hayır, hayır, biz yapmadık. O da ne? Ne yaptın Domdom, sakin ol. Aa, yine çarpıldı. Hey, şu ayak izlerine bakın. Kimin bunlar acaba? Büyüteçle bakalım. Kalk çabuk Domdom. Yoksa senin ayak izin mi bunlara? Oh, oh. Bak, tabii ki hayır. Domdom, bunlar sana mı ait yoksa? Bak, benim değiller. Bize mi ait yoksa? Uymadı. Kim yaptı bunu, kim? Aa! Ah, hayır, kurbağa elektrik düğmesini yemiş. Etraftaki her şeyi yiyip bitirecek. Domdom onu yakalamaya kararlı. Aha! Minikler de arkasında.
Bakın ne yapmış. Bunu yapan bir canavar olmalı. Oo, iyice korktular. Ah, korkudan kendini kontrol edemedi dom dom. Aa, fener sayesinde dev gibi göründü kurbağa. Bizimkiler çok korktu. Eve girmeye korkuyorlar. Ah, neyse ki ev boş. Hadi gidip biraz uyuyalım. Aa, bu odanın hali ne? Her şey mahvolmuş. Ah, dom dom banyo yapacak. Ah, olamaz. Olamaz. Kurbağa küvetteymiş. Ah, Domdom'u gıdıklıyor. Aa! Ah. Dom dom onu sabun sandı. Aa! Oh! Oh! Bu sefer korkudan bayılabilir zavallıcık. Miniklere ne gördüğünü anlatmaya çalışıyor. Minikler ona inanmadı. Biri gidip bakacak. Orada hiçbir şey yok. Nasıl olur gördüm onu orada. Tıpayı çıkarıp suyu boşaltırsam ortaya çıkar. Hey sen! Ha, bu da ne? Aa! Aa! Oh! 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 Ona ne oldu acaba? Bizimkiler görev başında. Dağılın! Aha, ortaya çıktı. Dur! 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 İleri! Oh. Oh. Hadi bakalım, size meydan okuyorum. Oh! Gel buraya minik şey.
Oo, kurbağa savunmaya geçmiş. Oh, oh. Oh. Oh, fırını boyladı. Şimdi seni yakalayacağım. Oh, oh, oh. Oh. Bir türlü zapt edemediler. Oh, oh. En güçlü benim. Bizimkiler çok kızdı. Oh. <laughs> Hey, buradayım. Oh. Ah, sonunda pes ettiler galiba. Nefis yumurta. <laughs> Kurbağaya hizmet ediyorlar. Hey dostum, ona vuramazsın, tamam mı? Aa! Oh, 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 oh. Oh, oh. Bu kurbağa gerçekten inanılmaz.